Merhaba arkadaşlar, Fatma'nın Çiçekli Dünyası kanalına hoş geldiniz. İnşallah hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Şöyle güzel bir havamız var bizim yine Antalya'da. Tabii ki havanın güzel olması demek, benim çiçeklerin de böyle güzel güneşlenmesi demek. Şu da arkadaşlar görüyor musunuz? Bu da açtı. Renk alacak daha. Şöyle güneşe tam getireyim. Şu anda beyaz görünüyor mu? Renk alacak o. Şimdi gelelim arkadaşlar. Ee, bugün size neden bahsedeceğim? Bana bir tane takipçim şey söylemiş. E, Antoryum bakımından da bahseder misiniz? Nasıl bakıyorsunuz diye. Aslında bu videoyu onun için çekme gereği duydum. Şimdi ben ona yazarak cevap verebilirdim ama yazarak ne kadar anlatabilirim bilemeyeceğim. Bu arada şunu da göstereyim videodan başındayken para çiçeğime bakar mısınız? Bunu annem verdi arkadaşlar. Maşallah kadının elinden çiçekler oluyor arkadaşlar. Bunu aslında geçen yıl dikmişti. Bir yıllık bu. Bir yılda bu hale gelmiş. Şimdi arkadaşlar şöyle çekeyim ben. Şuraya gelelim. Görüyorsunuz. Benim artaryumumu filomongo çiçeği de deniliyor arkadaşlar buna. Antoryum da deniliyor. Ben daha önce öncelikle yaptığım hataları söyleyeyim. İki tane artaryumu ben böyle aldım. Bir tanesi hediye gelmişti. Onları yanlış bakım yüzünden kaybettim. Şimdi anlıyorum neden onları kaybettiğimi. O zaman tabii ki bilmiyordum neden öldüğünü. Arkadaşlar ben bunun en önemli bakım şeyi sulaması. Sulamayacak, sulam, <laughs> sulamayacaksınız değil tabii ki sulayacaksınız ama çok sulamayacaksınız. Onun bir ideal suyu var. Onu vereceksiniz o şekilde. Bir de arkadaşlar ben onlarda yaptığım hata hemen saksı değişimi yaptım. Bir de bir anda büyük saksı. Artaryumlar büyük saksıyı sevmiyor. Şeyler gibi. Bu kılıç çiçekleri de sevmiyor. Kılıç çiçeğim vardı. Onu da büyük saksıya dikmiştim. Yani gelişmedi, büyümedi, çok e, filiz vermedi, yani bebek vermedi. Sonra ben onu küçük saksıya aldım arkadaşlar. İnşallah ilerleyen günlerde çekerim size. Şimdi saksıyı doldurdu ve çok da güzel oldu. Onun için çiçeklerin bakım şeyleri var arkadaşlar. Püf noktalar var. Biz de bunları baka baka tecrübe edine edine kazanıyoruz ve kazandığımız tecrübeleri sizlerle paylaşıyoruz. Ben en azından öyle yapıyorum.
Şimdi gelelim arkadaşlar bu antoryumun bakımına. Antoryumu çok sulamayacaksınız. Aşırı vıcık vıcık suyu asla sevmiyor arkadaşlar. Ben önce sulamasını göstereyim size. Şöyle. Şimdi bir elimde kamera var. Bir elimde de e, fıs fıs var. Bakın şu, bu normal su arkadaşlar. Normal su dediğim yani arıtma suyu. Sizin arıtmanız yoksa damacana suyundan böyle bir fıs fısa yapın. Bu epey bir gider zaten antoryuma. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Sol elle de pek iş yapamadığım için arkadaşlar. Şimdi bakın ben bunu böyle bu şekilde böyle şöyle çeviriyorum. Bu şekilde sulamasını yapıyorum. Yani çok aşırı sulamıyorum arkadaşlar. üç beş fıs fıs yapıyorum. Fıs fıs fıs. O şekilde suluyorum. Daha sonra da şöyle ileriden biraz uzaktan sıkmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde de yapraklarına nem veriyorum. Şöyle çevireyim şimdi. Gerçekten bu yöntemle arkadaşlar kaç aydır bende bu antoryumun hiç çiçeği de eksik olmadı üzerinden. Hiçbir e, yaprağında falan hiçbir leke de olmadı. Gayet de güzel gelişimine devam ediyor. Saksı değişimini yapmadım. Aldığım saksıyla duruyor bakın. Böyle aldığım saksısıyla duruyor. Bu daha bu yıl yeter buna. Saksı değişimini ne zaman yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Biraz şu bakın boş alanlar var. Şunu alayım şöyle. Bakın saksımın daha burada filizleri geliyor. Şöyle. Görüyor musunuz? Filizler geliyor. Böyle saksım böyle bu şekilde buraları saksımın dolana kadar değişimini yapmayacağım. Seneye bu vakitler yaparım. Belki de bilmiyorum işte, yani saksıyı doldurmasına bağlı. Saksının içinde e, boş alan kalmadı, kalmadığında saksı değişimini yapacağım. Şimdi e, kıpırdatmayacağım. Bu şekilde gelişimi güzel. Hiç çiçeksiz de kalmadı arkadaşlar. Böyle de güzel. E, güneşini de alıyor. Direkt güneş ışığı almıyor. Böyle biraz pencere gerisinden ama aydınlık bir yerde güneşini alıyor. Antoryumlar sıcağı çok seviyor arkadaşlar. Ee, geçen yıl ben salonumda tutmuştum. Oradan Oraya salonumu devamlı kullanmadığımız için e, doğalgazını kapalı tutuyordum. Antalya gibi yerde mesela arkadaşlar ne kadar soğuk olabilir ki? O şekilde falan. Demek ki o soğuğu da sevmedi. Yanlış sulama, soğuk. Bakımlarında yaptığım hata. Şimdi mutfağımda duruyor. Mutfak zaten nemli bir yer. Bir de bizim mutfağımız şöyle göstereyim arkadaşlar. Geniş bir camı var. E, bu şekilde geniş bir camımız var. Rahatlıkla güneş, hava açık olduğu gün altı yedi saat çok güzel güneşimizi buradan alabiliyoruz. Bu şekilde antoryumum da sevdi burayı. Ee, biliyorsunuz bundan önce de balkon masamda bakıyordum. Balkon masasında çok sevmişti. Aydınlık, ferah bir yerde olduğu için. Orada da güzel gelişimini tamamlamıştı. Havalar ısındığında yine tekrar balkon masama çıkarırım. Bahar aylarında tabii ki ta Nisan, Mayıs'larda falan çıkarırım diye düşünüyorum. Ee, işte sıcağı seviyor arkadaşlar. Yani şöyle kesinlikle yirmi derece, yirmi beş derece altındaki sıcaklarda bozulma olabiliyor. Yani bir oda sıcaklığında olması lazım. Sıcağı seven bir çiçek. Sonra ben ne yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi gelelim, bu nemi çok sevdiği için yüzde seksen neme ihtiyaç duyuyormuş bunlar. Tropikal bir bitki ya bunlar. O yüzden. Şöyle bakın, saksısı da küçük arkadaşlar, göstereyim ben size. Şu aralık marketlerde falan çok satılıyor. Ben de bunu bir marketten almıştım. Gayet güzel gelişimini devam ediyor. Hiç bozulmadı. Yaprağında da leke olmadı maşallah. Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Gelelim bakın şöyle bir dış saksım var. Bu dış saksıyı neden kullanıyorum? Bakın içinde de bir tane şöyle taşım var. Taş da olabilir. Böyle bir kiremit kırıntısı var. Ben bunu buldum, bunu koydum. Taş da olabilir. E, kil bilyesi de olabilir. Bunu neden yapıyorum? Bunun altı bakın biraz ıslak. Gösterebiliyor muyum acaba? Şöyle. Şöyle, şöyle göstereyim, güzel göründü. Bakın arkadaşlar. Böyle saksıyı koyuyorum. E, saksının altına biraz su koyuyorum. Bu su da oda sıcaklığında dinlenmiş su olarak suladım. Biraz önce üzerine ıslattığım sudan koyuyorum. Normal e, musluktan da koy, şeyden de koyabilirsiniz arkadaşlar. Normal bardakla da sürahiyle de koyabilirsiniz. Şöyle bakın biraz su yaptım ben buna.
Biraz daha yapayım. Şöyle biraz açayım da dökeyim ya arkadaşlar. Şimdi ben şimdi su getirme, getiremeyeceğim için videoyu da kesmek istemedim. Şöyle biraz su döktüm. Bakın. Bu ne yapacak biliyor musunuz arkadaşlar? Nemi sevdiği için antoryumumuz gerçekten bu bakımla antoryumumuz sağlıklı bir şekilde gelişecek. Emin olabilirsiniz buna. Benim anlattığım şekilde bakarsanız. Ben de daha önce iki tane kaybettim yanlış bakımlardan dolayı. Şöyle bakın, o çok taşın üzerine çıkmadı su. Çok da cımbıl cımbıl suyun içine koymayın ki kök çürümesi olmasın. Taşın üzerine çıkmadı su. Bu şekilde koyuyorum. Nemi sevdiği için arkadaşlar bu su burada buharlaşacak. Bakın şöyle göstereyim. Taşın üzerine çok çıkarmadım. Böyle düz bir taş koyabilirsiniz ya da kil bilyesi koyun, çakıl taşı koyun. Ama taşların üzerine çok geçirmeyin ki kök kısmı değmesin. Bu şekilde de antoryumu içine koydum. Filomongo çiçeğimi. Böyle arkadaşlar ben buna her gün rutin sabah, e, akşam, neyse günün e, herhangi bir saatlerinde, e, kışın günde bir kere yap, yapsanız yeterli ama yaz sıcaklarında ben balkonda bakarken arkadaşlar, Antalya gibi bir yerde düşünün. Balkona girip çıktık sıra yapıyordum ben bu şekilde sulamasını. Çünkü ihtiyaç duyuyordu. Yani yazın şöyle diyeyim, beş altı kere fıs fısla sulayabiliyordum. Ama kışın bir kere suluyorum. Sadece üzerine nemini iki üç kere yapıyorum. Bizim burası güneş gördüğü için böyle üzerindeki nemi, yani nem olması için suyu iki üç kere fıskır, fışkırtıyorum. Fışkırtmadığım günlerde olabiliyor. Su vermediğim günlerde olabiliyor ama çok e, nadirdir. Yani bir gün geçirmiyorum. Rutin böyle yapıyorum. Rutin çok az su. Çok az su. Antoryumun şeyi çok sulanmayı sevmiyor. Her gün rutin bu şekilde fıs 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 suyunuzu verin. Bu böyle de suyu güzel ayarlanıyor arkadaşlar. Çok mu verdim, az mı verdim diye tereddüt yaşamıyorum. Gayet güzel, sağlıklı oldular. Şurada bakın bir tane solmuş şeyim var. Ben bunu böyle hemen solunca koparmıyorum. İyice kurumasını bekliyorum. Çünkü biraz yaşken koparırsak, kesersek oradan hastalanır diye düşündüğüm için iyice kurumasını bekliyorum. Sonra zaten kendi de düşmeye, düşmeye yakın oluyor. Ondan sonra alıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Biz e, inşallah e, bana soran Hanımefendiye de yardımcı olmuşumdur. Ben bu şekilde bakıyorum. Gerçekten de çok mutluyum. Antoryumum hiç çiçeksiz kalmadı. Hiçbir yaprağında leke olmadı. Yaprakları güzel, çiçekleri güzel. Bakar mısınız? Yani güzel bir bakım uygulama uyguladım. Demek ki yanlışlık yaptığım şey arkadaşlar sulamasındaymış. Bir de arkadaşlar hemen saksısını değiştirmeyin. Alır almaz zaten onlar yeterli derecede bir saksıda geliyor. Ben bunu eğer bir yıl sonra falan saksısını değişim yapacaksam ondan ayrım yapacağım. Böyle saksı dolarsa ayıracağım. Bir iki tane daha yapabilirim. Sonra arkadaşlar bu şey toprağı çok seviyor. Biraz e, torfu falan değil ya. Torf, ben onun öncekileri torf ekmiştim arkadaşlar. Torfu değil de bu lifli toprak var. Hindistan cevizinin liflerinden bir topraklar var. Ağaçların liflerinden olan bir toprak var. Ondan aldım ben. Daha şimdi kullanmayacağım ama o topraktan aldım. Marketlerde satılıyor. Bir dakika göstereyim hatta size. Şöyle bir toprak aldım arkadaşlar ama henüz kullanmadım ben bunu. Çünkü şey yapmayacağım daha. Saksı değişimi yapmayacağım. Eğer ki saksı değişimi yaparsam bunu kullanacağım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Onlar sırf lif. Şöyle gösterebiliyor muyum? Nasıl göstereyim? Açmak da istemiyorum. Şimdi kullanmayacağım ya. Böyle lifli. Şöyle arkadaşlar göstereyim bakın. Güneşte vurunca. Şöyle lifli bir toprak. Hindistan cevizi e, kabuğunun dış şeyi var ya arkadaşlar. Onlardan üretilmiş bir toprak. Bununla değişim yapacağım. Eğer ki değiştirdiğimde saksı değişimi yapacağım da bu, bu şimdilik kullanmayacağım. Bunu başka çiçeklerde de kullanmayı düşündüğüm için aldım. Eğer o zaman antoryumu da değiştirecek olursam, saksı, saksı değişimi yapacak olursam, üretim yapacak olursam böyle bir toprak kullanacağım. Onu da çekimini yaparım inşallah nasip olursa. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Sevgili takipçim, sorduğunuz bakım hakkında bilgi edinmişsinizdir. Eğer ki anlamadığınız bir nokta varsa ya da benim anlatamadığım bir yer varsa yazarsanız tekrar anlatırım sizler için. Diğer videolarımın içinde de paylaşırım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
İnşallah yeni videolarda, yeni çiçeklerde, yeni sorularla karşınızda olurum. Arkadaşlar nasıl baktığımı merak ederseniz, sorarsanız sizler için kendi tecrübelerimi sizlere, tavsiyelerimi sizlere paylaşırım. Bu şekilde bir video hazırlarım. Ben de mutlu etti hanımefendinin bana bu soruyu sorması. Gerçekten ben yaptığım şekilde anlattım. Ee, İnşallah onunki de güzel güzel büyür. Tam anlamıyla açıklayıcı bir video olmuştur. Eğer ki olmadıysa, tereddüt, tereddütlü bir yer var kaldıysa ben yardımcı olurum tekrar yazarsa. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kanalıma ilk defa rastladıysanız lütfen abone olun. Aboneliklerimiz ücretsizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.